Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Şimdi YouTube'da yeni bir hesap açtım. O yüzden birazcık yeniyim. Arkadaşlarla birkaç video çektim fakat çok uzun olmuş. Yarım saat 45 dakika falan. Yüklemek için bayağı bir beklemem gerekiyordu. O yüzden onları sildim. En kısa sürede genelde bugün, yani bugün size bir Rust gelir. Rust'ın bölümü gelir. Ondan sonra The Forest gelir. Bilmiyorum, yorumlarda beğenirseniz, yani beğenirseniz derken yorum atarsanız LOL falan atarız. Fark etmez yani, ben sizin yorumlarınıza göre video çekeceğim. O yüzden de yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yeniyim, bu yüzden yani yorumlarda falan küfür edebilirsiniz ama lütfen etmeyin. Lütfen etmeyin. Harbi moralim çok bozuluyor. Çünkü düşünsene kardeşim, sen buraya geliyorsun, bir video çekeceksin. Şeyde her şeyi planlı planlı yapıyorsun. Sonra adamı tek geliyor yorumda senin ananı avradını küfür ediyor. Bütün her şeyden soğuyorsun. Her neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Sadece bir bildirim, açıklama olarak varsayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.